Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok amaçlı motif çalışması yapacağım arkadaşlar. Dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Tek renkle modelimi uygulayacağım. Elimde sarı renkte koton ipim var. Bununla modelimi göstereceğim ama sizler hangi alanda çalışacaksanız o alana uygun ip seçimi yapabilirsiniz. Motifimizi nerelerde kullanabilirsiniz? Bebek battaniyeleri örebilirsiniz anti-peeling iplerle. Onun dışında çanta çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Kırlent çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin arkadaşlar. Tığ olarak 4 numara yani 2,5 milim tığ seçimi yaptım. Ve makasım var. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Sihirli halkamı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir ilmek doladım. Halka içerisine battım. İkili trabzan. İlmeğimi doladım. Halka içerisine battım. İkili trabzan. İlmek doladım. Halka içerisine battım. İkili trabzan. Zincirle birlikte toplamda 12 tane ikili trabzan olana kadar devam edelim. Sihirli halkanın ucunu iyice kapattım. Arkada sabitleyebilirsiniz. İlk zincir üzerine battım. İlmeğimi kaydırdım. 3 zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Bakın buradaki zincirin belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu. Sabitleyip kapattım. Bir tane fıstık ördük. İlmek doladım. Yandaki trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 İlmek doladım. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. 1 2 3 zincir ilmeğimi doladım. Bir sonraki trabzanın tekrar belinden 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Bura motifimizin köşesini oluşturuyor. İlmek doladım. Sonraki trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. 1 2 ve 3. İlmeğimi doladım. Bir sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3. Sabitleyip kapattım. 3 zincir. Sonraki trabzanın yine belinden 1, 2, 3. Sabitleyip kapattım. Bakın bu da diğer köşemizi oluşturuyor arkadaşlar. Sıramız bu şekilde. 2 tane yan yana fıstık batıyoruz. Belinden dolayarak arada 3 zincir. Sonraki trabzan tepesine 3 tane ikili trabzan. Tekrar köşeyi oluşturuyoruz. Sonra yine 3 tane ikili trabzan. Sıramın sonuna geldim. Burada 3 tane trabzan ördüm ve sıra sonunda bir tane trabzanım kaldı. İlmeğimi doladım. Belinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3 dolgu sabitleyip kapattım. Son köşemizi oluşturacağız. İlmeğimi doladım. İlk kapatmış olduğum fıstık üzerine battım ve tek seferde kapattım. Dördüncü köşemizi de oluşturduk arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. İlmek doladım. Oluşan boşluk içerisine ikili trabzan. İlmeğimi doladım. Fıstık tepesine ikili trabzan. İlmek doladım. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Başlangıçtaki zincirle birlikte toplamda 4 tane ördüm. İlmek doladım. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. Şöyle katlıyorum rahat örmek adına. 1, 2, 3 dolgu sabitleyip kapattım. Burada fıstık ördük. İlmek doladım. Sırası gelen trabzana battım, ikili trabzan. Fıstık tepesine battım, ikili trabzan. Zincir boşluğuna 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Fıstıktan sonra yine 4 tane ikili trabzan ördük. 1, 2, 3 zincir, ilmeğimi doladım. Aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. 1, 2. Fıstık tepesine ikili trabzan. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Zincirden sonra 4 tane ikili trabzan ördüm ve ilmeğimi doladım. Bir önceki sırada fıstıklar arasında 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Onun bakın tam ortasına şöyle belinden dolayarak 1, 2, 3 dolgulu fıstık sabitleyip kapattım.
Bir sonraki trabzan tepesine battım, ikili trabzan. Fıstık tepesine ikili trabzan. Zincir yuvasına 2 tane ikili trabzan. 1 2 1 2 3 zincir. Aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. 1 2. Bakın bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Burada boşluk kısmına 2 tane ikili trabzan ördük. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. İlk zincir tepesine batıyorum ve tek seferde kapattım. Dördüncü köşemizi de bu şekilde oluşturduk. 1 2 3 zincir, ilmeğimi doladım. Oluşan yuva içerisine ikili trabzan. Zincirle birlikte bunu 2 olarak sayıyoruz arkadaşlar. İlmeğimi doladım. Hemen bakın bir alt sıradaki zincirin belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Fıstık yaptık. İlmeğimi doladım. Yandaki trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Fıstık tepesine ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir sonrakine battım ve bir sonrakine battım. Şuradaki fıstıktan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ikili trabzanımızı ördük. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3 dolgu sabitleyip kapattım. Zincir boşluğuna 2 tane ikili trabzan. 1 2 1 2 3 zincir, aynı boşluk içerisine 2 tane ikili trabzan. 1 ve 2. İlmeğimi doladım. Sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Ve sıra sonunda bakın şuradaki zincirden bir önceki trabzana kadar her birinin üzerine batarak toplamda 7 tane ikili trabzanımızı örelim. 7 tane trabzanımı ördüm. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Zincir yuvasına 2 tane ikili trabzan. 1 2 1 2 3 zincir, aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan. 1 2. Sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Bundan sonra her trabzan üzerine batarak 7 tane ikili trabzan örüp 8. trabzanın yine belinden fıstık uygulaması yapıyoruz. Bu sıramız da bu şekilde. Sıramın sonuna geldim. Buradaki son trabzan üzerine fıstık uygulaması yaptık. Belinden dolayarak ve ilmeğimi doladım. Boşluk içerisine 2 tane ikili trabzan. Bir zincir, ilmeğimi doladım. Buradaki ilk zincir üzerine battım. Tek seferde kapattım. Trabzanımı örerek bu sıramı da tamamlamış oldum. 1 2 3 zincir, ilmek doladım. Boşluk içerisine ikili trabzan. Zincirle birlikte 2 tane trabzan olarak sayıyoruz burayı. İlmeğimi doladım. Bir önceki sırada yapmış olduğum zincirin belinden tığımı geçirdim. 1 2 3 dolgu sabitleyip kapattım. Hemen yandaki trabzan tepesine ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir sonrakine. Şimdi bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fıstık tepesine de battım. 10 ve bir sonrakine battım. 11. Şuradaki fıstıktan itibaren 11 tane ikili trabzanımı ördüm. İlmeğimi doladım. Sonraki trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3 dolgu sabitleyip kapattım. Zincir boşluğuna 2 tane ikili trabzan. 1, 2. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. 1, Ve 2. İlmeğimi doladım. Sonraki bakın sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim. 1, 2, 3 dolgu sabitleyip kapattım. Sırası gelen trabzan üzerine ikili trabzan. Bakın zincirden önceki bir tane trabzan kalana kadar toplamda 11 tane trabzan örüyoruz arkadaşlar. Fıstık üzerine de batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde. Bir önceki sıra ile aynı. Sadece trabzan sayılarında farklılık var. Onun dışında aynı. Bu sıramızı da bitirelim arkadaşlar. Evet, sıramın sonuna geldim. Burada bir tane fıstık. Boşluk içerisine iki tane ikili trabzan. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Zincir tepesine battım. Tek seferde kapattım. Bir zincirimi çektim. İpimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bu motifi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Son olarak bir sırada sık iğne sırası da gidebilirsiniz. Tercih sizin. Evet, motifimizi tamamladık. İpleri de arkadan temizledim arkadaşlar. Burası motifimin arka yüzü. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ön yüzü de burası. Tek renkle çalışabileceğiniz, görünümü de muhteşem. Üstelik başlangıç yeri de kesinlikle belli değil arkadaşlar. İstediğiniz alanda çalışabilirsiniz. Hırkalarınız için de uygun. Yine dantel için de uygun bir model. Birleştirerek masa örtüleri örebilirsiniz. Tepsi örtüleri örebilirsiniz. Daha farklı iplerle dediğim gibi bebek battaniyeleri, kırlentler, çantalar örebilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Başlangıç yeri de belli değil. Şahane bir model. Motif ben çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Bugünkü videomuzu da burada bitiriyoruz. Şimdiden örmek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Gününüz güzel geçsin. Örgülü günleriniz çok olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.